Merhaba, ilk videoma hoş geldiniz. Bugün oynuyoruz, iyi seyirler. Tabi reklamdan çöktüğüm canımla oyuna giriş yapıyorum. Girdim. Yanımdaki arkadaş kıpır kıpır. Olaylardan habersiz bekleyiz. İnşallah bulmazlar diyerekten.
Abi geldiler abi.
Can boşa gitti. Ama olsun, reklamdan almıştım diyerek devam. Arkadaş sakin sakin ölümünü bekliyor, biz de izlemeye geldik. Adamlar kör oldukları için görmüyorlar derken adam sesten geliyor. Nereye kadar kaçyan kardeş? Ebeler kazandı. Sıra bizde, biz ebeyiz, diğerleri saklanıyor. 5'e 5 oynuyoruz. Adamla 5'e 1 attık. Arkadaşımı horoz yaptı. Bizi hayvana çevirdiler bu sefer de.
Merhaba.
Gezelim can sıkıntısından. Burası en sevdiğim saklanma yeri ama kimse kullanmıyor, merdiven altı. Mesela bunun üstü de çok güzel saklanma yeri ama kullanılmıyor, üstten çıkılıyor ama buradan deneyeceğim. Neyse yukarıdan deneyek. Arkadaşlar 1-2 dakika kusuruna bakmayın, unutmuşum. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Beğendiyseniz devamı atarım, yorumlara yazabilirsiniz. İlk oyun videomuz hayırlı olsun, bir dahaki videoda görüşürüz.